Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Alarmım geldi arkadaşlar. Desi alarm sistemin 103 alarm sisteminin. Arkadaşlar alarmım burada. Bu yurt içi kablonun paketinin içinde burada arkadaşlar alarmımız. Bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Video çekeceğim, anlatmaya çalışacağım. Evet, yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Paket açılışımızı yapalım. Şimdi şunu görmüş olduğunuz sizlere yani açılış yapıyoruz şu anda. Alarmım burada arkadaşlar. Sizlere bunun içine çekip bunu göstereceğim arkadaşlar. Kutusunu çıkartıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar makas gerekiyormuş. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi alarmı şuradan kesmemiz lazım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, alarmım burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şunu koyayım arkadaşlar. Arkadaşlar alarmımız burada görüyorsunuz. Bak burada yazıyor. Şurada Desi alarm sisteminin bu da 103 yazıyor. Şimdi bunu çıkartacağım arkadaşlar. Şunu önce bunu çıkartmam gerekiyor. Kutusunu yırtmadan ne yapmam gerekiyor? Bant yapmışlar. Arkadaşlar ya uf.
Bir tane kablosuz manyetik kontak çıkmış. Kablosuz manyetik kontağımız. Evet, alarmımız burada görüyorsunuz. Evet, bakın burada. İki adet görmüş olduğunuz sizlere garanti belgesi. Kullanılan kurulumuzumuz. Evet, bir tane ilk adet bir manyetik bir şey çıkmıştır arkadaşlar. Garanti belgesi. Şurada görmüş olduğunuz sizlere yani arkadaşlar kullanma kurulumuzu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kullanma kurulumuzu kullanabilirsiniz. Bir adet büyük boy sticker bulunmaktadır. İki adet uzaktan kullandı. Bir adet kablosuz manyetik kontak. Kullanma kullanımız bir adet sticker. Bir adet görmüş olduğunuz sizlere desi alarm güvenlik yazan alarmımız bulunmaktadır görmüş olduğunuz gibi. Şimdi önceki gün benim kulaklık takmam lazım. Şimdi önceki gün benim kulaklığı nereye koydum? Ben bu videoyu keseceğim arkadaşlar. Bu videoyu kulaklığımı bulduğum zaman videoyu tekrardan başlatacağım. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar. Bay bay. Evet arkadaşlar, kulaklığı aldım. Evet arkadaşlar, alarmı enerji vereceğim arkadaşlar. Öncelikle alarmımızı enerji vermeniz lazım. Önce şu kişinin alarmı şimdi öncelikle enerji vermek için yani şundan kabloyu çünkü uzun geldiği için bu sefer bunu bu yüzden bağlanışlardı. Şunu bakarsa kesmem gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kestim. Alarmı enerji veriyorum. Evet, enerji verdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi manyetik kontak, kapı, pencere koltuğu. Kapı, pencere koltuğu görmüş olduğunuz gibi. Evet. Evet arkadaşlar. Kapı pencere koltuğumuz kablosuz manyetik kontak çıktı. Çift taraflı bantla kullanabilirsiniz. Cıvatayı da kullanabilirsiniz. İki adet bir büyük boy bir 4 tane cıvatası çıkmış bulunmaktadır. İsterseniz çift taraflı bantla kullanabilirsiniz. İsterseniz cıvatayla takabilirsiniz. Kullandığımız şurada. Kulandaları çıkartıyoruz.
Önce kulandaları çıkartmamız gerekiyor. Evet, kulandaları çıkarttık. İlk önce alarmı test edelim. Alarm nasıl çalışıyormuş? Manyetik kontak şöyle. Ayıldığın zaman, mıknatıs ayıldığın zamanlarda alarm ötecek zaten. Alarmı şu an şimdi bilmiyorum arkadaşlar. İlk daha kuracağım. 10 saniye süre vereceğim arkadaşlar. Veriyorum şu anda. Evet. Şu an 10 saniye süresini vermeden önce zaten dıt sesi duydu ya. Yani dıt sesi yaptı arkadaşlar. 10 saniye süre verdi arkadaşlar. Kulandadan normalde kilit açık tuşuna basarsanız eğer ki bastığımız aralarda, evet, alarmı iptal ediyoruz şu anda. Şuna bastığımız aralarda şurada sağ tarafta görüyorsunuz kırmızı ışık, led ışığı yanında arkadaşlar. Alarm şu anda kuruldu. Şu kırmızı ışığı sönmesini bekliyoruz. Sağ taraftaki kırmızı ışığın sönmesini bekliyoruz. Evet, söndü arkadaşlar. Manyetik ortağı test ederim şu anda. Oo arkadaşlar ya. Çok bağırıyor ya. Evet arkadaşlar. Şu alarmımız çok bağırıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi yastık koyayım. Yastıkla test edelim. Arkadaşlar şimdi yastıklarla bakayım. Yastıklar. Değişik bir sesler çıkıyormuş ya arkadaşlar ya. Yastık koyuyorum. Evet, 10 saniye süre verecek tekrar. Manyetik ortağı birazdan ayıracağım. Yastık da koydum oradan. Değişik sesler çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi artık alarmım geldi arkadaşlar. Alarmım çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Tamam arkadaşlar, yine bir videomuz sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik yazarsın, ben çok sevineceğim arkadaşlar. Görüşürüz üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün iş alışına diyorum. Görüşürüz üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İş alışına bay bay.